63 ilde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik gerçekleşen Mercek-14 operasyonlarında 852 silah ele geçirilirken operasyonlar sonucu 966 şüpheli hakkında da işlem yapıldı. Polis ekipleri 63 ilde eş zamanlı olarak harekete geçti. Hedeflerinde silah kaçakçıları ve ruhsatsız silah taşıyanlar vardı. Mercek-14 operasyonu adı altında çalışma yapılırken eş zamanlı baskınlarda 966 şüpheli hakkında işlem yapıldı. Aramalarda 644 ruhsatsız tabanca, 56 kuru sıkıdan çevrilmiş tabanca, 12 uzun namlulu tüfek ve 140 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 852 silah ele geçirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyon detaylarını sosyal medya hesabından paylaşarak Yerlikaya ruhsatsız silah temin edenlerle de silah kaçakçılarıyla da mücadelemiz devam edecek ifadeleri kullanıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.